Bugün oquğan ayetlerde Kaf suresinde biraz acele, ayetlerin e, manaları pek güzel. O yüzden üzerine biraz e, oturayıq dedim. Cenab-ı Hak buyura Kur'an-ı Kerim'de Kaf suresinde وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانِ. Biz insanı yarattık. Bizni kim yarattı? Muhakkak Allah yarattı. Ee, ne zaman yarattı Allah bizni? Ne zamandan beri Müslümanız? Kalu bela. Ne demek kalu bela? Cenab-ı Hak insanı yaratmazdan evvel insanın ruhunu yarattı. Yani biz insanlar neden ibaretmiz? Bir ceset var, cisim var. Bir de ruh var. Ruh cisimden çıqqanda et qala, suyek qala. Ruh kelgende can kele insanğa, doğru? Ölgen soñ insan ne bola? Kömemiz topraq astına. Eki kün tutsan şiriycek. O yüzden insan cisim bir de ruhtan ibaret. Ruhlar cisimden evvel Cenab-ı Hak ruhlarını yarattı. O yüzden kiçkenelikten beri üyreteler. Ne zamandan beri Müslümansınız? Kalu bela zamanından beri. Kalu bela ne demek? Kalu au spus dediler. Bela într-adevăr. Cenab-ı Hak bütün ruhlarını yaratqanda soray, Kur'an-ı Kerim'de yaza bu. Elestu bi rabbikum dey. Men sizin Rabbiniz tomamı dey Cenab-ı Hak. Bütün ha, bütün ruhlar da ne diler? Kalu bela. Elbet Rabbimizsiniz diler. Bütün ruhlar elbet Rabbimizsiniz dep itiraf eteler. O günden beri Müslümanmız dep e, aytamız, doğru mu? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانِ. Biz insanı yarattık diye Cenab-ı Hak. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. Biz o kendi nefsine vesveseni bilemiz. Yani insan bazen özüme konuşur, değil mi? Yanında eşitmez. Der, bu da bir kop bile, bu da bir kop konuşa, bilmem e, şi bolsa, onday bolsa. Özüme konuşasın, özün bilesin. Yani nefsinde ne bolğanın Cenab-ı Hak biz onu bilemiz dey. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz oğa şah damarından da yaqınmız dey Cenab-ı Hak. Bunda boğazımızda damar var, değil mi? E, o damardan, bu damar ne kadar yakın bizge? E, bizim parçamız.
Pek yaqın.
Cenab-ı Hak ondan biz o insanğa şah damarından daha yakınmız dey.
Ve nahnu akrabu akrabu ileyhi min hablil verid iz yetelaqqal mutelakkiyan anil yemini ve anil şimali qaid ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Bunda insanın ağzından çıkan her kelimene her kelime çıkan her kelimene yazarmız diye. Ma yelfizu min kavl, bir kelime ayttı mı illa ledeyhi rakibun atid. Bizde apazır yazgan melekler var, doğru mu? On omuzunda sevaplarını yazar, sol omuzunda günahlarını yazar. İnsan ağzından ne çıksa, hayır bolsa on taraf yaza, şer bolsa sol taraf yaza. Rakibun atid ve caet sekratul mevti bil hak. Ölüm haktır. Ölüm kelgende sekratul mevt, sekratul mevt demek ölüm töşeginde insanın e, ölüm azabı çeker, değil mi? Er kes bir ölümü var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde son günleri bayıla tüşe özüne kele inne lil mevti le sekerat di. Ölümne zor anları. Sekerat demek şeyden kele sarhoşluk, sarış, sarış gibi. Yani bazı insan şekken elemden sarhoş gibi olur. Ta ki eğer e, kop eziyet çeksek, ha, işkence çeksek insan artık vücut dayanamay, beyin hemen fonksiyona geçe, insan bayıla kala. Fazla bir e, insanın kaldıramayacağı bir acı geldi mi, o zaman insan kater bayılır. Cenab-ı Hak mergeşe değil, takop insan dayanamaz, duymasın, hissetmesin de bayıla kala. Ve caet sekratul mevti bil hak. Ölüm, sekeratı ölüm anları kelgende zâlike mâ kunte minhu tehid. Bu, bunu Cenab-ı Hak bizge evvelden anlataydı, aytaydı, tamam mı? Herkes kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümüne tatacak. Thumme ileyna turcaun. Sonra bizge döndürüleceksiniz. Ve nufiha fis-sur. Ve nufiha fis-sur. Sura uflendi. Kim ufli? İsrafil aleyhisselam. Sura uflegende kate kıyamet koba. Ve nufiha tekrar surga uflegende ne bola? Herkes kabrinden kıyamet günü başlay. Ve nufiha fis-sur zalike yevmul vaid. İşte sura uflendiği gün o gün sizge söz verilgen gündür. Cenab-ı Hak ayta. Ve caet kullu nefsin ma'aha saiqun ve şehid. Her nefis, her insan Eki kişi beraber. Saik, saik demek aydağan birisi. Ve şehit, bir de şehit var. Yani Allah'ın huzuruna, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna bizni eki melek tutacak. Birisi martor, birisi de süre, seni, iti. Ha? Saik, kondukatör dey. Ve caet kullu nefsin ma'aha saiqun ve şehid. Allah'ın huzuruna eki melek alıp ketecek. Lekad kunte fi gafletin min hada. Ey insan, sen bundan gafletten edin. Yani Cenab-ı Hak bunların hepsini herkes bile, bütün Müslümanlar bile. On omuzunda melek bolğanın, hayır sevabını yazğan, sol omuzunda melek bolğanın, şer yazğanın, ne, ne helal ne haram bolğanın bile, herkes bile. Men bilme degen hikaye uydura. Ya hocam bilmedim haram ekenin. Onu sen Türklerde kulağıma anlat onu. Haram helalni hayvanlar bile bile. Bırak insanlar, hayvanlar bile bile. Bir mışık aldına yemek sal, oturup senin katında aşar. Ama sen tabağını sal masa üstüne aşxanadan kir aşxanağa alıp kaçar. Ne için? İzin yok. Sen tabakka salıp bergende oturup katında aşay, doğru mu? Ama ozu barıp saldırganda kapkaman kaşa. E, insanlar da biz de helal ne ekenin, haram, haram ne ekenin bilemiz. Caba hikaye uydurmayık. Cenab-ı Hak zaten bunların hepsini bile. Allah'tan saklamak yok. Lekad kunte fi gafletin min haza. Sen bunun gaflette edin. Gaflet nedir? Yani umursama edin. Bileydin ama ne diyin? E boş ver. Kararmış çaresini. O gün bir gelsin de. Kaşan gelecek. Ta caşma. Ho ho ta yaşayacağım desin. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ أَلْقِيَا فِي جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ عَنِيدٌ. Ondan sonra e, Cenab-ı Hak deyip perdeni, gözünden perdeni aldık. وَقَالَ قَرِينُهُ senin katında karin dedi ki هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ, bu mende hazır bolgan budur. Yani inanmağan bir insan, gaflette bolgan bir insan. Ondan sonra ne diyor? Elqiya fi cehenneme kulle keffarin anid. Her inatçı kafirni cehennemge atınız diye. Neşin? Gaflette bolganlar, şiller bolganlar, kafi, e, Cenab-ı Hakk'ın e, hükümlerine iman etmegenlerini ne diyor Cenab-ı Hak? Hepsini cehennemge atınız diye.
اَلَّذِي جَعَلَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَاَلْقِيَاهُ فِي عَذَابٍ شَدِيدٍ. Cenab-ı Hakk'a ortak şirk koşkanların şiddetli bir azap içine atınız diye. Cenab-ı Hakk'a şirk koşa. Yani şirk koşmak küfürden daha beter. Neşin? Kafir diye ben inanmayayım Allah'a. Ana burası Allah var da başkası da var diye katında. Bir de onların en şiddetlisi var kim? Münafık. O da ne diyor? Sağa kele karay batikli, ha bu Müslüman. Ben de im iman ettim diye, maşallah diye, Allahu Ekber diye, Bismillah diye, inşallah diye. Ayakka barganda <laughs> barıp işke işip oturganda ne dalga geçtim adamman diye. İşte onlar da münafıklar. Allah korusun. Cennet derecedir. Yani Arapçada parterden üstke mindin mi basamaklar derece sayılır. Aşağı düştü mü subsolga, de la nivelul solului aşağı, dereke. Üstü derece, astı dereke. Cennet derece, derecat, deracat, deracat diye mu Kur'an-ı Kerim'de? Eki de bir deracat. Cennetin yukarığa ketken ha, basamakları. Derekat aşağı ingen. İnnel munafikine fi derkil esfeli minen nar diye Cenab-ı Hak. Münafıklar cehennemin en en aşağıda. Tam kaynağan yerinde. Allah korusun. فَأَلْقِيَاهُ فِي الْعَذَابِ الشَّدِيدِ قَالَ لَا تَخْتَصِمُوا لَدَيَّ وَقَدْ قَدَّمْتُ مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ مَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Ondan sonra insanlar Cenab-ı Hakk'ın huzurunda neye başlayacaklar? Ya Rabbi etme, eyleme, ben etmedim, bu etti, şu etti, bu etti. Cenab-ı Hak erçini bile. Ne diyor? La tahtasimu ledeyye. Benim karşımda değil, birbirimizle kavga etmeniz. Ve kad kaddemtu ileykum bil vaid. Ben evvelden sizge vaat ettim, bildirdim. Ca başımda palavra. Ma yubeddelul kavlu ledeyye. Mende söz denişmez diye Cenab-ı Hak. Mende söz denişmez. Yani mında dünyada ketersin, avukat tutarsın, tamam mı? Avukat diyorsa sen konuşma, ben konuşacağım. Allah'ın huzurunda avukat yok. Tek başına. Bir plik paraman kırsan mında her şeyini halledersin. Allah'ın huzurunda yok. Karşında kimse yok. Dost yok, arkadaş yok, avukat yok, tanıgan judikator yok. Ondan sonra ne diyor Cenab-ı Hak? La yubeddelul kelam. Bunda dünyada bir mahkeme veresin, kaybedesin. Aklı başına gele varıp bir sürü para veresin. Başka kuvvetli avukat tutasın. Bilmem ne yetesin. İkinci defa kazanasın. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda iki hesap yok.
Ma yubeddelul kavlu ledeyye. Ne için? Cenab-ı Hak her şeyini bile. Kameranı getirecek. Ya Rabbi namaz kıldım diyeceksin. Buyur. Yirmi dört saat bir şey etmedin. Karadın, serial karadın. Kahve içtin. Gezdin, tozdun. Gıybet ettin, şunu ettin, bunu ettin. Mende denişmez diye Cenab-ı Hak. La yubeddelul kavlu ledeyye. Ve ma ene bizallamin lil abid. Men de kullarıma zulüm etmem. Hiç kimseye zulüm etmem diye Cenab-ı Hak. Yevme nekulu li cehennem. O gün cehennemge diyecek miyiz ki? Soracak mıyız? Helim telati, toldun mu? Helim telati, Cenab-ı Hak sorar, cehennemge soray, toldun mu diye. Ve tekulu, cehennem de der ki hel min mezid. Hel min mezid. Var mı ziyade? Getir. Yani bazıları ne diyor? O kadar cehennemde kim sıyacak o kadar kişi diyor. Yok. Cehennem ne diyor? Gel, getir. Hel min mezid diyor. Mayın plus getir. Ve uzlifetil cennetu lil muttakine gayra ba'id. Cennet de muttakilerge yaklaştırıldı. Muttakin anlattık da ama muttakin şey evlaviyoz merit, e? Onlar cennet onlar için hazırlandı diye Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Ve onlara yaklaştırıldı. Hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin hafîz. Bunu sizge vaat etken edik. Cenab-ı Hakk'a evvab, evvab demek tevbe edip Cenab-ı Hakk'a döngen insanlara. Men haşiyer rahmane bil gayb. Kim ki Cenab-ı Hak'tan korkmayan halde ha, korkaydı Cenab-ı Hak'tan. Huşu içinde Cenab-ı Hakk'a ihtiram eteydi. Ve câe bi kalbin munib. Ha? Kalbi tertemiz kalbi Cenab-ı Hakk'a döngen, Allah'ın tanıgan bir kalple kelgen. Udhuluha biselam. Selametmen kırınız. Kayda? Cennetke. Zâlike yevmul hulud. Bu devamlı sonuna kadar sonsuz bir yaşamdır. Cennetke kırdın mı burada ölüm yok. Cehennemge kırdın mı burada ölüm yok. E nasıl ölüm olmayacak cehennemde diyeceksiniz şimdi. Lehum ma yeşâvune fîhâ ve ledeyna mezid. Cennette onlara istegen şeylerini vereceğim. Ve ledeyna mezid. Bizde de daha ziyadesi var. Yani insanın aklına ne geçse Cenab-ı Hak cennetke, cennette verecek ve aklımızdan geçmeyen şeylerini bile verecek cennette Cenab-ı Hak. Onu ayta. Lehum ma yeşâvune fîhâ ve ledeyna mezid. Hatta başka ayet, ayetlerde dünyada görgen meyvelerimizni Cenab-ı Hak ha? Meyvelerimizni cemişine verecek Cenab-ı Hak. Oğa uşağan ha? Portakal verecek, bilmem elma verecek, karpuz verecek. Ama aşağında tadı başka. E ne için Cenab-ı Hak başka meyve vermiyor? Çünkü biz insanlar alışmagan şeyge Alışmağan şeyniñ tadına qaramaymız. Yani meselen ketesin, şimdi ketirgenler Asiyadan, bilmem qayerden, Malayziyadan, İndoneziyadan türlü türlü cemişler.
Adlarını bile bilmeysiñ.
Adlarını bile bilmeysiñ, almaysıñ. Bir kere alıp tadına qarasañ, o, ondan soñra her vaqıt satıp alasıñ. Amma bir kere tatqaşı zor. O, o işte e, cennette de Cenab-ı Hak bizge cennet meyveleri dünya meyvelerinden bin qat, yüz bin qat daha tatlı, daha güzel. Ama onlarğa yaqın bere ki biz alışqan meyvelerimizge tadına qarayıq. Yani onda Cenab-ı Hak her şeyni huzur içinde bere. وَلَدَيْنَا mezid, mezid. <clears throat> Zalike yevmul hulud dedik ki cennette bir insan cennetke kirdi mi bir daha devamlı onda sonsuz hayat başlar. Peygamber Efendimiz hadiste anlata Cenab-ı Hak ahirette kıyamet kopkansın, herkes hesabın körgensin, herkes yerine yerleşkensin, ölümne ketire. Bir qoşqar gibi. Ondan sonra ölümne kese artık ölüm yok diye. Artık ölüm yok. Cennette kirgen, cennetke kirgen sonsuz yaşar, cehennemge kirgen sonsuz cehennemde yaşar. Allah korusun. Ama soracaksın şimdi o canacak, bitecek, kul borup bitecek. Ne diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Tenleri diyor, teni, piyela, can gaman bu te, mesela te, teri sade, kanını, içine, suyekni, etni anlatmay Cenab-ı Hak. Ne için? Çünkü bütün e, hisler, bu acı hisleri kaydadır? Teridedir. Teriden sonra, terini geçtin mi ondan sonra hissetmez insan. O yüzden ne diyor Cenab-ı Hak? Kullema nudicet culuduhum. Terileri cangan ne zaman cansa bedelnaha culuden başka bir teri verirmiz tekrar azap görecek. Cana can tekrar Cenab-ı Hak teri verecek. Tada cana can yani böyle sonsuza dek bir hayat. Allah korusun.
Allah düşür, Allah göstermesin.
Allah muhafaza etsin. O yüzden Cenab-ı Hak cümlemizni cennetke kirgen kullarından eylesin. Bizni cehennemden ırak etsin inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizni bırakın cehennem yani direkt sorusuz, hesapsız cennetke kirgen kullarından eylesin inşallah.
Amin.
Subhaneke Allahümme bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu.